Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda da görmüş olduğunuz gibi üstad var üstad. Sevgili PES Türkiye Serdar abimiz.
Dördüncü klasmandan biri geldi.
Onu görmedim valla. Krala takdim ediyoruz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar iki maç yapacağız. Birisini Serdar abimiz yapacak, diğerini ben yapacağım. Kral sen de bizi ağırladığın için teşekkürler.
Şimdi şöyle bir şey. Ağırlamak farklı, şu farklı. Şimdi sen de maç yapacaksın, ben de. Bir şey koyalım. Hangimiz daha fazla fark atarsa diğerimiz kaybetmiş sayılsın ve yemeği o ısmarlasın. Sen de şimdi boş gelmedin buraya.
Tamam.
Sende de para var.
Tamam tabii canım.
Ha. Arkadaşlar inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Ben gelişmiş ayarlarla oynuyorum. Salih de biliyorsunuz normal klasik ayarlarla oynuyor.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak? Gerçekten konsantre bir şekilde üzümü de buraya getirmeden bir, bir şey yapmamız lazım. Hadi bismillah. Şöyle verdim. Kusura bakma, iyi oynarım. Eğer ki eğer ki ortada yemek varsa çok dikkat.
Estağfurullah canım.
Hazard. Gelişmiş ayarlara hiç e, alışmayı denedin mi? Hep klasikle mi oynuyorsun?
Hep klasikle oynadım da alışmayı denedim tabii ki.
Neymar. O omuz. Aha! Aha!
Yapma yanarız.
Carvajal aldım. Patrick. Patrick pas. Rummenigge! Bunlar daha iyi günlerin. Bunlar daha iyi günlerin. Rummenigge. Rummenigge. bir sıfır.
Adam fark atacak.
Vinicius. O ne lan? Çok güzel gördü. Vini gidiyor. Vini aldım. Çok da iyi bir pas olmadı ama içeri dönse goldü biliyor musun? Vinicius pas. Patrick Vieira aldı. Süpersin. Cruyff. Messi. Messi pasını verdi Rummenigge, çok güzel. Attım pasımı. Neymar.
Ah be.
Orada bir karambol bir şeyler oldu ama.
Eyvah eyvah.
Ben, ben bakmıyorum şu an. Gol olmazsa söylesene bana.
Gol oldu.
Valla o file sesini duydum zaten. bir bir.
Kötü yakalandım defansı.
Bütçe yüz lira bu arada yemekte. Onu bir söyleyeyim. Haydi bismillah.
Senin canın sağ olsun.
Patrick Vieira. Neymar.
O gol sevincine bir şey gerekiyor ama şimdi.
Aa gol, onu bile görmedim ben.
Gol sevincini yaptı o.
Pas verdik, olmadı. Bayağı da kapanıyor. Bu nasıl bir taktik bunun ya?
Ona da bakmadık ki.
Güzel gördü. Benzema. Benzema.
Ah be.
Kimse sana. O gol sevincini sana yedirmezsem. Bir saniye arkadaşlar. Şerbetli su annemin hazırladığı. Bana şans getirsin diye. Messi, Benzema, Hazard, eyvah. Gareth Bale.
Yine çok kötü yakalandık.
Yo yo, bunda bir şey olmaz. Aldık. İlk yarı bitmeden.
Moral golü.
İlk yarı bitmeden.
İlk yarı bitmeden. İlk yarı bitmeden.
Oy, o ne ya?
Rummenigge. Bak mı dersin? Ne dersen de. İlk. Abi çok iyiydi. Aşırı iyiydi ya.
Direğe çarptırarak girmesi yok mu?
Oy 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 oy. İnanılmaz bir goldü. Son zamanlarda attığım en güzel goldü. Net söylüyorum.
Haksız bir maç olması kral, yeter ki sen kazan.
Ya ben her türlü kazanırım, rahat ol. Kazanmazsak atmayız gerekirse. Bellingham. Vinicius. Çok iyisin. Harikasın. Çok güzelsin. Bak şimdi şu pası herkes veremez. Bak. Attım. E ne oldu o gol sevinçleri?
Kral sen neler yapıyorsun?
Ha o gol sevinçleri ne oldu? Bana anlatsana Salih. O gol sevinçleri ne oldu?
Yok oldu gitti tabii. Tarihe gömüldü.
Gel şimdi hadi. Gel. Geleceksin sen şimdi. Vinicius. Vay kasmalar başladı ha. E, tamam oldu evet. Tamam sen dördüncü klasmandasın da. Biz de kardeşim oynamadığımız için. Ne oldu? Nereye gitti?
Boyacının çocuğu değiliz.
Hayır gol sevinci yok. Dört gol attım diye gol sevinci yapmam Salih ben. Oyna.
Efendilik bize kalsın.
Benzema. Bellingham. Attım. Yalnız süper cancel'ı bulmuş olabilirim ha. <laughs> Orada. Hazard. Güzel gördü Vinicius. O verkaç yapacak ama ben verkaç yapacağı adamı kapattım. O da ne yapacağını bilemedi. Attım. Şu an bizim oyuncular da bir sapıttı. Çünkü rakibe yardım etmek zorunda. Çünkü rakibi sirkülese ettik. Çünkü yardım etmek zorunda.
Çok basit gol yedik ya.
Hala gol sevinci yapıyor.
Karaktersiz işte, ne olacak?
Bu ne ya? Rummenigge oyun planı da yapabilirim bu arada, dikkat etmem lazım. Attım pasımı. Şimdi Cruyff. Verdim. Bir daha verirsem şerefsiz olayım.
Ah.
Bas. Neler oluyor ya? Neler oluyor? Aldım Puyol'la. Verdim pasımı Beko. Beko pas. Şimdi o gol sevincini sana göstereceğim.
Kasıyor.
Maldini. Maldini pas. Patrick Vieira. Ne kadar kassa da bas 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 bas. Çok dikkat. Aldım Cannavaro. Verdim. Çabuk at. Süpersin. Attım, geçerse büyük tehlike. Aldım. Süper. Şimdi Neymar. At. Messi. Messi pas. Cruyff.
Ah.
Kötü. Kötü bir hissiyat var içimde. Salih bildiğin gibi değil. Gareth Bale. Çok güzelsin be Patrick Vieira. Maldini. Neymar çok güzel. Bir pas daha. Neymar. Allah kahretmesin.
Hissiyat bu muydu kral yoksa?
Allah kah... Aldım Messi ile.
beş senedir oynuyorum. Şu çalımları ben yapamıyorum be.
Messi. Messi. Ben olsam bırakırdım gol olsun diye be. Oyuncu değişikliği yapmadım bu arada. Eyvah. Cannavaro. Çok güzelsin. Patrick Vieira. Aha çok iyi gördüm. Aldım. Rummenigge. Rummenigge.
Oy!
Rummenigge. Ru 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 Rummenigge.
Şedin.
Bu gol hakkında yorum yapmanı rica ediyorum.
Tek kelimeyle kusursuz.
Zınk. Görüyor musun çalımı? Ya neredesin? Oynasana şu oyunu. Neredesin? Hadi. Hadi oyna şu oyunu. İki fark yaptım bu arada. Eğer ki Salih iki fark yaparsa yine hesa- hesabı ben öderim Salih. Rijkaard. Rijkaard pas. Elvedi'den önce alabilir miydik? Olmadı. Aha. Aha. Yine alırım.
Casillas bilerek hata mı yapıyor yoksa?
Ben de. Çok güzelsin. Eğer ortaya atabilirsem. Oha. Çok güzel.
Beyin neymiş bu?
Rummenigge. Kaleci, kaleciye yirmi lira ateşledin galiba ha.
Kafasına çarptı bu arada.
İyi oynuyor.
<laughs> Şimdi attım İban'dan.
Peki Rummenigge hakkında ne düşünüyorsun? Çok iyi değil mi ya?
En iyi forvet diyebilirim.
Bak Rummenigge. Aa.
Maçtan kaçtı. üç fark mı oluyor o zaman?
Hayır, o zaman iki farkta kalır. Sonuçta otuzuncu dakikada kaçmadı ki yani. Dakika seksen beş zaten.
Adam ikinci klasmanı tokatladı be abi.
Var mı böyle bir şey ya? iki değil dörttü galiba. Biz onu montajda iki yaparız. Rummenigge artık atmaya gerek yok. Bu maç bitti. Bakalım öbür maç neler olacak. Eğer ki Salih üç fark atarsa hesaplar benden.
Geldi beş yıldızlı rakip. Görüyoruz.
İnşallah güçlü gelir de atamazsın.
beşinci klasman.
Gala iki bin altı yüz elli yedi takım gücü.
Göreceğiz bakalım rakibimizin takımını.
Abo. Sen tabii klasik ayarlarla oynayacaksın.
Aynen.
Rakip, aa, güzel. Rakibin kadro da iyi olması lazım. Güzel.
Rakibin kadrosu. Vieira'yı gördüm. Rummenigge. Attım Cruyff'e. Rummenigge tekrar. Vieira'yı gördü. Patrick. Bir pas daha. Giremedik içeri. Stones kaptı o topu. John Stones attı Neymar'a. Alırım ben de o top. Cruyff'u gördüm abi. Cruyff gidiyor. Yok mu dudak uçuklatan? Cruyff attı dışarıya.
Oy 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 oy. Şöyle bir şey yapalım. Dudak uçuklatan atarsan ikilik sayalım. Yapma ya.
<laughs>
<laughs> Yok öyle bir şey. Ama dudak uçuklatanı da yapıştırıveriyorsun ha.
Affetmem. Almayayım bu topu Ronaldinho'dan. Bence alırım. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Lionel Messi. Oraya atmadım be. Cruyff'u atmıştım. Sıkıntı yok.
Ya rakip biraz top dolaştır, bir şey yap rakip ya.
Devam.
Rakip geliyor ama. Rakip geliyor da Cannavaro var orada.
Cannavaro da çok iyi ya.
Bu sene dehşet. Bir kart gördü Vieira. Şimdi Rummenigge. Neymar. Ak git Johan Cruyff. Yetiş ona. Ah be.
Sen mesela daha iyi tiki taka yapıyorsun. Oy. Oy.
Neymar attı. Kaldı iki fark.
Sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim şu an ya. Ya.
Kaldı iki fark.
Ve erken de buldun golü.
Dakika kaç bu arada? on sekiz. Daha varmış ya.
Oho. Yapabilirsiniz çocuklar. Bir gol atarsınız. İşin ucunda hesap var. Eğer eğer ilk kere bir gol daha bulursan bence rahat geçeceksin gibi geliyor ama şuraya baksana abi, sekiz dokuz adam ileri getiriyorsun ya.
Oraya atmadım ya.
Şu ileri kaçırmak yasaklanmalı.
<laughs>
Hmm. Aha.
Hayır. Bunu yapma işte bak.
Aha.
Bunu yapma bana. Cannavaro ya.
Cannavaro ikidir var ya.
İpten alıyor beni ikidir.
Oy.
Mükemmel gördüm de kaçmadı ya. Neymar kaçmadı orada.
Eyvah.
Aha. Ah be, sol ayak attı ya.
Güzel, güzel. En azından ilk yarı ikiyi bulmaman lazım. Ya rakip niye böyle hatalar yapıyorsun?
Rakip kazanmamızı istiyor.
Aha. Aha.
Kaleci niye çıkışıyor bu arada? Ben çıkıştırmadım.
Aha.
Oy. Güzel atlattık.
<laughs>
Ee, İlk yarı bir tane. İkinci yarı iki tane gelir mi acaba?
Bence altmışa kadar gol atamazsan bir sıkıntı yaşayacaksın gibime geliyor.
İkinci yarı başlamak üzere. Rakip ne yaptı bilinmiyor ama bayağı bir bekletti.
Alt, altı buçuk yıl oldu galiba değil mi?
O kadar oldu ya. Şurayı kapatsam.
Aha.
Oy.
Ya şunu nasıl kaçırdı ya? Ya dönüp plaseyi vuracak ya.
Aşağıya pas verecek sandım. Cannavaro'yla kapatmaya çalıştım aslında orayı. İyi, kaçırsın kaçırsın ya.
Oy!
Basit gol yedik ya.
Oy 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 oy.
Yalnız beni bir kızdırdı bu adam.
Mbappe! Şu an en azından iki gol atsan da ben her türlü hesabı ödemeyi kabul ediyorum ama iki fark ciddi şu an kızmış gibi hissediyorum ha seni. Aha.
Bir şey diyeyim mi? Yenilecek gibi geldi, gibime geldi benim.
Aman ha, hata olabilir de ha. Geliyor, geliyor. Eyvah. Oy. Alo, bana iki lahmacun söyler misiniz? <laughs>
Hesap elden gidiyor.
Allah.
Hesap vallahi elden gidiyor.
Aha. Bir şey diyeyim mi? Şu, şu gol olsa şiir gibiydi ya.
Kaleciye gel.
Vallahi billahi.
Kaleciye gel ya. Benim klasiktir. Böyle. Açarım.
Aha.
Ay ay.
Oy.
Puyol'un sol ayağı.
Vay vay vay. Bir müdahale var sanki ama.
Müdahale yok gibi geldi benim ama orada.
Bakalım hakem ne karar verecek?
Al.
Çok güzel bir karar. Out. Hı hı. Re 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 ra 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 gasta gasta cibbobo. Eyvah. Çok iyi kesti be.
Üçü yiyeceğiz ya. Bir uzaklaşın şu topu.
Aha.
Ah be, çok gecikti ya.
Of. Dakika altmış dokuz. Aha. Cancelo. Cancelo da var ya. Sende taç.
Hayret bir şey be hocam.
Vay be.
Yenilmeyelim de orası bana yeter şimdilik.
Oy. Oy. Aman. Oy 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 oy.
Vur.
Son on beş dakika. Lahmacunlar yakında. Sıcak sıcak geliyorlar. Oy çok iyiydi be.
Ah be.
Pres. Ana.
Ah.
Ah bir bilse ne adaklar adadım aşkına.
Ah bir bilse.
Bizde. Berabere bitsin, ona da razıyım be hocam.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Yani maçın şu an hakkı iki bir değil ya. Muhakkak en azından ikiyi hak etmiştin. Çok ooo satılmış maç.
O. Rummenigge öyle şut beklemiyordum senden be.
Satılmış maç. Satılmış hakem.
Vur.
Bence bir şekilde ikiye bulacaksın artık ya. Neymar geçmedi. Kevin De Bruyne. Eyvah eyvah. Oy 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 oy. Aldın. Eyvah.
Ya hocam.
Ah.
Şu Stones var ya, şu Stones.
Ah. Çok iyiydi. En azından ama şöyle düşün yani iki fark yapsan falan ya da bir farkta kalsan üzülürdün ısmarlayacağım diye. Şimdi en azından ya ben her türlü kaybetmeyi hak ettim diyeceksin.
Kral gerçekten eline su dökülmez. Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar güzel, keyifliydi. Ya bir de bakmayın, çaktırmayın. Bilerek ısmarlamak istiyor. Neyse, kanala abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.